Nasıl Alman geliyor burada üç ay tatil yapıyor. Ben de gideceğim Fransa'da tatil yapacağım. Ben köye gidemiyorum parasızlıktan. Ben yarın cebime koyarım tabancamı, basarım mermiyi, adaleti sağlarım. Karadenizliyim ben, yaparım.
Gel iddiaya girelim.
Girelim.
Tayyip Erdoğan kaybedecek.
He.
Kaybedecek.
Mansur Yavaş gelsin mi?
Gelsin.
İmamoğlu gelsin mi?
Gelsin.
Oo, oo, sen uçmuşsun ya.
Candemir abi, seninle burada tarihe geçen röportajlar yaptık.
Yapıyoruz, yapıyoruz.
Komünist AK Partili diye de başlık atmıştık.
Ben AK Partiliyim kardeşim.
Şimdi abi hala AK Partili misin onu sor.
Hala AK Partiliyim.
Peki AK Parti'ye bakışın ve Sayın Erdoğan'ın bu mülteci meselesi, ekonomi ve diğer meselelerde bakışlarını merak ediyorum.
Değişmez. Ben sana şunu diyeceğim önce. Hiçbir AK Partili dünya yerinden oynasa da partisinden vazgeçmez. Ha der ki geçtim meçtim ama içinden yani öyle görü, görü, görünüşte geçer. Biz geçemiyoruz öyle kendi partimizden vaz da.
Bunun sebebini de soracağım ama hatırlat.
Şimdi sebebini söyleyeceğim. Ya düzgün adam kardeşim, adam gibi adam reis. Ha bunun üstüne bir tane daha çıkar Türkiye'ye, ben deyim onun da elini öpeyim. Tamam mı? Şimdi bak, Recep Tayyip Erdoğan reisten benim bir isteğim var. İki isteğim ve bir isteğim var. Önce çıkacak diyecek ki Türkiye Cumhuriyeti'nin ben bütün vatandaşının cumhurbaşkanıyım. İçki içenin, namaz kılanın, oruç tutanın hepsinin cumhurbaşkanıyım. Adalet sistemini temelden böyle bir güzel düzeltecek. Yani benim davam onun davası beş sene on sene, zenginin davası üç ayda bitmeyecek. beş yüz tane koruma yanına almayacak. İki kişiyle bu karşıya kadar gezebilecek. Ben bu ülkenin cumhurbaşkanıyım, geldim arkadaşlar, dertlerimizi dinleyecek. Milletvekili elli beş milyar bana üç lira zam yaparken böyle elini kaldırıp onlara verirken bana da verecek. Ben nasıl Alman geliyor burada üç ay tatil yapıyor arkasında Romo'lu arabasıyla, ben de gideceğim Fransa'da tatil yapacağım. Hakkımdır benim bu. Ben köye gidemiyorum parasızlıktan. Ekonomi sıkıntı. Bana zam verirken üç ay beklemeyecek. Çıkacak diyecek ki ben Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanıyım. Ben bu hakları veriyorum size. Ha, milletvekilinden alsın bana versin kardeşim. Milletvekili Allah'ın oğlu mu ya? Nedir yani? Ne var yani? Ondan sonra da kendi içindeki o bakara makara, kakara pakara diyenler var ya, hani Hacı Hoca görünenler, Egemen Bağış'ı şeye göndermeyecek, büyük elçiliğe. Benim dilimin dinimle de dalga geçti.
Doğru doğru.
Mem makamlar verildi.
Makamlar verildi hepsine verildi.
Davut Dişli, değil mi? Lahey Büyükelçisi yolsuzluk anıldı bir milyar dolarla Sakarya'da milletvekili olduğu yere. Onu da Lahey'e göndermeyecek. Mehmet Cengiz de bana küfür ettiği zaman onu da korumayacak. Onun dokuz trilyon on trilyonunu silmeyecek vergisini. Benim vergimi silecek. Onun vergisini sildiği zaman benim de bu kadar bu fakir insanlar var ya, bu halk, bu insanlar bankaya borçlu icra, maaşını alamıyor, tefecilerin eline düşmüş insanlar. Bunların da bankaya olan belirli borçlarını ödeyecek devlet. Bunları rahata çıkaracak. İnsanlar hani kredi kartı alacak, kredi çekebilecek, ekonomiyi canlandıracak.
Bunları iki bin yirmi üç Haziran'a kadar yapması lazım diyorsun değil mi?
iki bin değil, şimdi yapması lazım.
Şu an yapması lazım. Şu an
YAPMAZSA gene de AK Partililer AK Partili kalır mı abi?
ya zaten kalır.
Kalır mı? E abi o zaman o zaman abi hainlik değil, niye öyle değerlendiriyorsun ya?
AK Partili, AK Partili hain değil ki. Ya arkadaş yok yok. He. Şimdi bak bu kardeşim biz tuttuk bir yol gidiyoruz. Biz bu yol yani ya değişmez bizimki. Ben öyle deme bana ya. Yani o sağcıdır, o solcudur, o devrimcidir. Ben de AK Parti kardeşim bu yani bu başka olmaz, başkası gelmez.
İyi de adam adam senin söylediklerini yaparsa tamam ama YAPMAZSA niye ısrar edelim abi?
Şimdi bak, bak diyorum reise ben. Bu insanların asgari ücretini biraz daha zamlandırması lazım. Sabah saat beşte dörtte kalkıp kocası iş bulamamış, kendisi zavallı kadıncağız daha üstüne ayakkabısı yırtık.
Perişan oluruz.
Saçını başını taramadan koşa koşa işe gidiyor ki evime ekmek getireyim. Şimdi ekonomi burhan olduğu zaman, bunlar maaşlarını güzel almadığı zaman, insanlar aç olduğu zaman ülkede ne artar? Yolsuzluk artar, hırsızlık artar, fuhuş artar, kötü işler başlar, tefecilerin eline düş, düştü insanlar.
İşte otuz milyonu geçti aciz.
Ya düştü şimdi adam yüzde yirmi, ya yüzde yirmi, yüzde otuz. Tabii ki haciz dosyaları orada duruyor. Çıt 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 mesaj gönderiyorlar. Ne bu bankalar anlaşmış, ne o? Kuruluş varlık fonları ile.
Evet.
Bana sordu mu ya varlık fonu? Sen bununla anlaşıyorum, senin borcunu benim üstüme alıyorum, bana ödeyeceksin mi diye.
Arıyor her gün tehdit ediyor ama.
Te, hangisi?
Varlık fonları arıyor, tehdit ediyor.
Tehdit ediyor. Onların tehdidini de fiskeler. Ben yarın cebime koyarım tabancamı, basarım mermiyi, adaleti sağlarım.
Yok abi Allah.
Yaparım ha, ben Karadenizliyim, ben yaparım. E şimdi ya ben niye sıkıntı yaşayayım burada ya?
İşte onu diyorum abi, değiştirelim ya.
Değiştirelim.
Artık yeter, değiştirelim.
Adalet sistemi şimdi gitti geldi, o geldi, o gitti. Bekir Bozdağ geldi şimdi. Bekir Bozdağ yıllarını vermiş tecrübeli bir şey. Sistemi değiştirecek. Çalışmayanları alacak. Görevleri güzel görev yani namuslu şerefli insanlar verecek ya. Ya savcı satın alınır mı? Hakim satın alınır mı ya?
Çok büyük bir kıyımdan bahsediyorsun sen. Şu anda yüzde elliden fazlası ehil değildir, ben eminim yani.
Kıy kıyacak kardeşim bak. Bak şimdi ne güzel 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 savcılar, hakimler yeni yeni yetişiyor. Bayanlar geliyor. Kurumların başına getirsin bayanları ya. Erkek rüşvet yiyor şerefsiz. Müdür çarpıyor. Bayan koysun. Ehli namuslu bayanlar koysun oraya. Bak onlar rüşvet yemiyor. Ekonomi bozulduğu zaman sana diyorum. Silah çıkar, mertliği bozar. Fuhuş artar. Bak görüyoruz. Gençlik şaşırır. Benim de oğlum var ya.
Peki bu ülkenin tek kurtuluş reçetesi Tayyip Erdoğan mı?
Tek kurtuluş.
Başkası var mı?
Bak şimdi onu diyeceğim sana.
Ha, onu de bana.
Ben şu muhalefeti var ya, Allah yardım ederse bir kulunun işine, tahtaya geçirir dişini. Ya yardım etmiyorsa işini, muhallebi yerken diş, kırar dişini. Ben bu muhalefet var ya, böyle bir muhalefetin Allah belasını versin. Yemin ediyorum hepsi, hepsi hain, baştan sona kadar. Hepsi de satılmış. Böyle bir şey var mı ya? Geçen okudum televizyonda.
Bu zalimliklere ses çıkarmıyor diye mi diyorsun?
Dinle dinle. Ya ne zalimliğe ses çıkarmıyor, ne zalimliği var da ses çıkarmıyor.
Varmış ya işte, gariban eziliyor ya.
Kendileri gelsene ya. He?
Gariban eziliyor ya.
Ya gariban eziliyor da gariban hakkını arayamıyor ki. Çıkıp şöyle bir istese biraz devletten bir şeyler. Yani milletvekiller de biraz imana gelmesi lazım yani. Hele oruç tutanlar, bu, bu, o mecliste namaz kılıyorum diyenler biraz Allah'ın yolunda olsalar da insanlara verseler biraz.
Candemir abi.
Şimdi bak geçen ben baktım.
Muhalefete bu kızgınlığı niye, onu anlat.
İyi Parti, İyi Parti'de bir tane benim Trabzonlu hemşerim vardı. Yavuz Karaalioğlu. Adam gibi adam.
Dört dörtlük adam siyasetçi. Temelde Muhsin'den, Muhsin'den gelme o. Muhsin Yazıcıoğlu'ndan.
Sen gene bak mihenk taşını farklı alıyorsun ama.
Dinle, dinle. Dinle, dinle, dinle bak. Adamı yediler, yediler, yediler. Koray Aydın ve Mustafa Dervişoğlu. Koray Aydın Yüce Divan'da yargılanmadı mı? Kim yargıladı? Mecliste. Vicdanen rahat mı? Değildir. Neye yargılandı Yüce Divan'da? Adam olsa yargılanmasın. Mustafa Derviş İzmir'de yemediği bok kalmadı. Gitti milletvekili oldu, götünü kurtardı. Gelsin ben yüzüne söyleyeyim. Erol Evcil'le, Erol Evcil'le şeyde Menemen tarafında demircinin üstüne çöktüler be. Milletvekili oldu, kurtardı götünü. Karaalioğlu'nun neyi vardı? Neyi vardı adamın ya? Meral Akşener sildi süpürdü adam. Adamı görevden aldı. Bak şimdi ehli doğru dürüst kurumlara insanları vermezsen, rüşvet yiyen yavşağı verirsense, malı götüren insanı verirsense bu işin önü alınmaz. Ben yeni çıkardım. Gidiyorum işimi yap diyorum. Yapmıyor. Bir koyarım derim seni öldürürüm bak. Yap işimi gideyim diyorum. Kim gönderdi? Niye kim gönderdiğini soruyorsun? Ben geldim. O mu gönderdi? Ya benden şey istiyor. Yani büyük bir adamın göndermesini. Ben geldim kardeşim, vatandaşım diyorum ben ona. Ben bir karı alsan bir gün tanırsın karıyı. İyi değilsen siktir edersin gidersin. Tanırsın ya bir insanı.
Ya da adamı, kadın.
Adamı. on üç sene AK Parti'de görev yaptı mı bunlar?
Ya da adam, kadın.
on üç sene de öğrenemediler mi ne olduklarını? Gitti parti kurmuş. Kim kurmuş partiyi? Parayı nereden buldu? Parayı nereden buldu Ahmet Davutoğlu ile Ali Babacan? Meral Akşener nereden buldu? Bütün yerlerde örgütlendiler. Arabalar, tulumba, zurnalar. Ben sana bir şey diyeyim mi? Ulan bu FETÖ var ya, onun anasını avradını ne yapayım ben ya? Böyle bir adi adamın peşine gittiler. Parayı da orada kıvırdılar, koydular ceplerine. Kuran kuran parti kuruyor. Öyle parti kurmakla olmaz. Ben
Yani bu FETÖ'yü herkes koşuldu. AK Parti'de koşuldu. Yok mu ya?
ya kardeşim AK Parti'nin de yüzde doksanı FETÖ'cüydü zaten. Allah Allah! Hala FETÖ'cü.
Abi o zaman
Yani şimdi Bülent Arınç, Bülent, bir dakika Bülent abi karışma konuşurken. Bülent Arınç FETÖ'cüydü. Melih Gökçek FETÖ'cü. Hepsi FETÖ'cü ama.
Abi o zaman bir tane temiz kadro yok mu ya bunun?
Kardeşim temiz kadro sana diyorum ben. Şimdi bundan sonra gelen hükümet sana iyi gün göstermez.
En temizi onunla FETÖ'yle beraber fotoğraf çekiyor. En temizi.
Abi bir dur ya.
Full.
Ben Türkiye'liyim kardeşim.
Evet abi.
Ben Türkiye'liyim. Ben Türkiye'liyim, memleketimi, ülkemi, milletimi seviyorum. Ben milletimi seviyorum ben. Ya AK Parti'ye zaten FETÖ destek verdi. Destek verdi.
Şu anda FETÖ'yle savaşıyor mu AK Parti?
Şu an savaşıyor.
O zaman o dediğin isimler madem bu kadar FETÖ'cü kesin, niye hiçbirisinin hakkında soruşturma yok? Niye hapiste değiller söylediğin isimler?
E garibanınkini soruşturuyorlar. Onu soruşturmuyorlar.
Demek ki AK Parti garibanı, garibanı yargılıyor.
Şimdi bak, bak ben parti kurarsın. Ama namussuzun parti kurması doğru değildir. Doğru adamı ihraç edip yanına yavşakları almayacaksın bu particilikte. Adam gibi adamı alacaksın. Sen şimdi İYİ Parti'deki milletvekillerinin yüzde sekseni beni yönetebileceklerine inanıyor musun?
Ben vallahi artık her şeye inanıyorum. Yeter ki Erdoğan gitsin, düzeleceğimize inanıyorum. Bana sorma.
Ha.
Bana sorma.
Kim gelsin? Mansur Yavaş gelsin mi?
Gelsin.
İmamoğlu gelsin mi?
Gelsin.
Oo, oo, sen uçmuşsun ya. Sen vallahi uçmuşsun ya. Sen uçmuşsun ya.
Abi bana sarma, bana sarma.
Bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Böyle karşımdan geliyor.
Erdoğan kaybederse çok şaşıracak mısın?
Kim? E, Erdoğan kaybederse ben sana dilediğini vereceğim be.
Şaşıracak mısın? Peki Erdoğan kaybederse sence verip gidecek mi Kemal Bey'e?
He. Nere?
Koltuğu verir mi?
Kemal Bey bu Kemal Bey bu ülkede bir yirmi sene daha bekler.
Vermez mi?
yirmi sene.
Peki bakalım, göreceğiz.
Bekler birader, yapamaz.
Bilmiyorum abi, göreceğiz diyorum.
Şimdi bak, dünyanın hiçbir ülkesinde bu kadar ihanet eden bir halk yoktur.
O, abi öyle deme.
Halk demiyorum.
Öyle deme. Öyle.
Satan kişi diyorum yani.
Şöyle diyeyim, sistemi oturtturacağız o zaman. Önemli olan sistemin oturması, doğru mu?
Sistem ne bili bak kardeşim, sistem ne biliyor musun?
O yüzden bizim karizmatik lidere değil, sistemi oturtacak adama ihtiyacımız var abi.
Sistem. Bak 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 sana diyorum.
Onu diyorum yani.
Bak geldi değil mi? Sen ne iş yapıyorsun? Bir gayrimeşru değil de gece mesela on ikide kapatacağın bir işi yapıyorsun. Polis geldi. Girdi içeriye, selamünaleyküm. on ikide kapatmamışsın. Elinin içine çorbayı koyup gönderme. Senden istiyor mu? Vermiyorum kardeşim, kapat. Ama onu da kapat. Ama onu da kapat. Onu da kapat, beni de kapat. Gelip seni çekecekler, diyecekler bak hakkımı arıyorum ben. Anladın mı?
Peki.
Bu böyle. Rüşvetin önü alınmazsa, şerefsizliğin önü alınmazsa, katakullanın önü alınmazsa.
Alınır umarım. İnşallah alınır.
Şimdi ben reise de diyorum, şu müteahhitlere dokuz trilyon sekiz trilyon siliyor ya, bizim hakkımızdır o. Kul hakkı bu. Kul hakkı.
Evet evet. Bütün ülke şikayetçi bunlardan.
Bütün ülkenin insanların hakkıdır bu. Benim vergim, algım, çalışmam, bu gençlerin, yaşlıların, gözü görmeyenlerin, ayağı topalların parasıdır bu. Ben görüyorum böyle bankalardan kredi alıp ödeyememiş insanlar var. Karısından ayrılanlar, çocuğunu göremeyenler var. Zor durumda olanlar var. O paraları dağıtmayacak. Gel kardeşim vatandaşa. yüz milyara kadar tüm borcunu ben üstleniyorum. Hangi bankaya borcum var? Bu insanları rahatlatacak. Ekonomi yapacak tabii kardeşim.
Erdoğan mı yapacak bunu? Manda yoğurdu yiyorum dedi milletin gözünün önünde abi.
E sen de dana yoğur ya.
Yapma gözünü seveyim ya.
Heh.
Medine, Medine hurması yapıyorum dedi sen bu haldeyken.
Bak sana bir şey, sana, sana bir şey daha diyeyim.
Umrunda mı abi lütfen ya. Öyle demeyelim abi ya.
Bak sana bir şey daha diyeyim.
Şahıslarla çözülmez abi.
Şimdi ben böyle bakıyorum genelde. Tayyip Erdoğan'a atıyorlar atıyorlar. Git onların resmini çek oy verirken hepsi oy veriyor.
Ha bilmiyorum onu.
Allah'ına kurban ben biliyorum bunları ya.
Peki bakalım. Gene kazanacak diyorsun. Kazanmaması imkansız diyorsun, doğru mu?
Bak siyasette şudur. Yüzde altmışta kazanır da yüzde elli iki elli üç niye yapıyor biliyor musun? Dengeyi sağlıyor yani.
Anladım. Gaz alıyorlar.
Öyle istiyorlar.
Gaz alıyorlar diyorsun bir de.
Yani bozmuyor piyasa. Yüzde elli iki yüzde.
Her şey olabilir. Her şey olabilir bu ülkede.
Bak sana bir misal vereyim, o misaldan git. Sarhoş biri doğ, kendini bildi bileli içki içmiş. Ölmüş gitmiş. Demişler ki geç cennete ya. Ya hep içti sıçtı bu böyle sarhoş. Öyle bir iyilik yaptı demiş ki cenneti kazandı. Bir işe yapar kazanır yeğenim.
Onu ancak cenneti kazanır. Halkın takdirini kazanamaz abi.
Kazanır kazanır. Öyle kazanır ki sen de şaşırırsın.
Peki bakalım.
Yok öyle Mansur Yavaş'ı destek. Nasıl, Mansur Yavaş'ı ne kadar tanıyorsun?
Ya diyorum ya, Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu değil.
İmamoğlu'nu ne kadar tanıyorsun?
Kötü yönetiyorlar ya, değişsin diyorum.
Ne kadar tanıyorsun? Ya ne kadar tanıyorsun?
Abi ben Onlarla bir ilişki yaşamayacağım ya.
Sadece gözlükleri gözüne takıp hanımını böyle tutup gezerken karizmatik geziyor İmamoğlu.
Tanımam önemli.
Ulan benim hemşerim hemşerim. Ben sana bir şey diyeyim mi?
Çok seviyorlar Trabzon'da.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Beş...
Trabzon'a gittim yıkılıyor ortalık.
Be, dinle beni dinle.
Çok seviyorlar Trabzon'da, biliyorsun değil mi?
Beşikdüzü var ya, Beşikdüzü. İlk belediye başkanı.
Sinirlendim.
Bak sinirlenmiyorum. Orada bir tane büyük ekmek fırını var benim hemşerimin. Üstünde çok böyle büyük üç, beş, dört yüz metrekare bir dükkan var. Ne iş yapıyor orada biliyor musun İmamoğlu o zaman ne yapıyordu? Kumarhane işletiyordu.
Gel iddiaya girelim.
Girelim.
Tayyip Erdoğan kaybedecek.
Heh.
Kaybedecek. Gel burada iddiaya girelim. Hatıra olsun ya. Bir Karadenizli'ye daha verelim abi, ne olacak?
Sana bir şey diyeyim mi?
Paramızda sıkıntı yok.
Şimdi bak dinimizde bir istihara yatmak var.
Anladım. Ha günah o haram olmaz.
Duvanı edersin, istihara yatarsın. Emine Hanım istihara yatıyor. Kazandırır. Rahat olsan.
<laughs> Peki bakalım. Ağzına sağlık.
Ya rahat ol diyorum sen ya.